Öncelikle şöyle başlayalım. Çocukluğumuzda hatırladığımız parlak, net bir anı çocukluğumuzda. Özellikle kötü bir anı olabilir, iyi bir anı olabilir ama o anının içinde o hissiyatı hissederken açlık olabilir, kıskançlık olabilir, üzüntü olabilir, çaresizlik olabilir. O anıyı hissettiğimizde bedenimiz nasıl hissediyordu? Gözlerimizi kapalım, sakin nefes alalım ve bu anıyı bedenimize getirmeye çalışalım. Bütün detaylarıyla. Bu tip çalışmalar yaparken genelde bedenimiz hareketsiz olduğunda daha iyi olur. Hatta postürle alakalı birkaç daha önce meditasyon yapmamış olanlar için yönerge vereceğim. Hoş geldin Yasemin. Arkadaşlar, meditasyon yaparken sırtım dik, düz, omurgam. Omuzlarımı kaldırıp arkaya çekip geriye doğru bırakıyorum. Omurgam dik, çenemi biraz içeriye doğru, biraz içeriye itiyorum. Ve o zaman şu bölgem açılıyor. Yani kafatasımın boynuma dokunduğu nokta biraz açılıyor. Ondan sonra kafamın üst noktasından sanki tutup çekiyorum. Ve düz bir şekilde olduğundan emin oluyorum. Eğer bir sandalyede oturuyorsam elimi dizlerimin üzerine koyabilirim. Lotus ya da yarım lotus oturabilirim. Daha sonra da demin söylediğim gibi çocukluğumda kötü bir duygu olabilir, iyi bir duygu olabilir. O duyguyu yaşadığım anıyı şu an tekrar yaşamaya çalışıyorum. Özellikle beden hislerimi izleyerek. Bedenim nasıl hissediyor? Bu esnada bedenimizi çok hareket ettirirsek, bir şeylerle meşgul olursak beden hissine tam giremeyebiliriz. Kalbim nasıl hissediyordu, nasıl nefes alıyordum? Özellikle duygunun düşünce tetiklediği, düşüncenin tekrar tetiklediği duyguları hatırlamaya çalışıyorum arka arkaya. Genelde domino taşı gibi etkileri olur.
Özellikle kötü bir duygu bile olsa bu his, aslında çocukken ne kadar saf bir şekilde deneyimlediğimizi ve hatırlayınca çok da kötü hissettirmediğini fark edelim. Değil mi? Bir şey merak ettiğimizde, üzüldüğümüzde bile bir ilginçliği vardı çocukken. Çığlıklar atarken bile saf bir şekilde kendimizi ifade ediyorduk ve bir ilginçliği vardı. Evet arkadaşlar, yavaşça teorik kısmına giriyorum. Şimdi öncelikle hani kısa bir şeyden bahsedeyim. Hani çocukken hatırlarız mesela ben koşarken <laughs> koşmak bile yani deli deli koşuyordum sağda solda. Küçük çocuklarda çok görürüz, değil mi? Ve koşmak bile kendi başına bir eğlencedir. Hatta koşup nefessiz kalırsınız, değil mi? Ya da saklambaç oynadığınızda falan. O nefessizlikte <laughs> yaparken nefessiz kalmak bile ilginç bir duygudur ve onu deneyimliyorsunuzdur sadece. Neden? Öğretilmişlikler fazla olmadığı için duyguyu bastırmıyoruz, değil mi? Şimdi duygularımızla alakalı temel problem bu arkadaşlar. Saf bir şekilde deneyimlerken, değil mi? Çocuklukta özellikle kötü hissiyatlar bile olsa çocukluktan, bebeklikten hatırladıklarımız, bu hissiyatların içine girdiğimizde tamamen bedenimizdeydik, saf bir şekilde deneyimliyorduk ve o hissiyatların bile bir ilginçliği vardı çocukken, değil mi? Ama yaşımız büyüdükçe pozitif hissiyatlar bile o çocukluktaki kötü hissiyatlar kadar iyi hissettirmiyor, değil mi? Birçok insanın nostaljiye düşmesi, çocukluğundaki işte ya sobada neler yapardık, açtık ama mutluyduk gibisinden böyle ilginç söylemlerin nedeni çocukkenki duyguların saflığına dair özlem, değil mi? Herkesteki. Peki bu nasıl ortadan kalkıyor? Ee, Şimdi bu anıya mesela geri döndüğümüzde bu anının içindeyken şunu fark ettik mi? Başta duyguyu saf olarak deneyimliyoruz. Sonra bize ya öğretilenler ya o duyguyu nasıl yaşamamız gerektiği, atıyorum erkekler ağlamaz denmesi gibi çok basit bir şekilde veya annemizden babamızdan öfkelendiklerinde nasıl davrandıklarını kopyalayıp onu yapmaya başlıyoruz ve duygu saf halinden çıkıp bir şeye dönüşmeye başlıyor. Bir formata girmeye başlıyor, değil mi duyguyu nasıl yaşadığımız? İşte bu şekilde arkadaşlar duygu çarpıtılmaya başlıyor. Duyguyu nasıl yaşadığımız aslına bakarsak. Ve bu çarpıtmaların sonucunda kendi duygularımızla arada oluşan mesafe yüzünden, hani böyle bilinçaltı gibi düşünebilirsiniz. Kendi hislerimizden gittikçe uzaklaşmaya başlıyoruz. Ve gittikçe uzaklaştıkça e, duyguların bize verdiği aslında zenginliği yitirmeye başlıyoruz. Ama tabii ki duygularla baş etmek kolay değil çünkü çok yoğun deneyimlerken duygulara tepki vermemek çok mümkün değil. Çünkü bir duyguyu temel olarak üç şekilde bozuyoruz arkadaşlar. Bu üç şekil ne? Birincisi duyguya gerekçelendirme. Yani ben mesela şu an çok öfkeliyim. Haklıyım. Çünkü demin bana böyle bir şey yapıldı. Hissi tam olarak değil mi? Bunu biraz da vermeye çalıştım. Çünkü bana demin böyle bir şey yapıldı. Haklıyım bu duyguyu hissetmek için. O zaman ne yapıyorum? Duyguyu hissetmemi dışsal bir şarta bağlıyorum. Doğru mu? Yani sanki kendime izin alacak, o duyguyu geçerli ve tutarlı yapacak dışsal bir koşul yaratmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Duygunun bedenimde olmasını değil, nedeninin dışarıda olmasını sağlamış oluyorum. Ve bedenimdeki duygunun verdiği hissiyattan kopmuş oluyorum. Doğru mu? İkinci olarak, birincisi dediğim gibi gerekçelendirme ve haklı, kendini haklı çıkarma çabası, duyguyu haklı çıkarma çabası. İkincisi duyguya tepki verme. Burada yine genel olarak arzu ve istek duygusu üzerinden gideceğim. Bir şeyi çok istemenin zirve noktası nedir? Onu kaybetmek. Değil mi? Kaybetmekten kastım şu. Mesela cinsel arzuyu düşünelim. Cinsel arzunun zirvesi olarak kabul edilen nokta nedir? Orgazm, cinsel arzunun kaybedildiği nokta. Doğru mu? Aynı şekilde öfkelendiğimizde ne yapıyoruz? Dışarı vurarak, bir şeyler yaparak öfkeden kurtulmaya çalışıyoruz. Bu tip çeşitli şekillerde duygumuz bastırılmaya başlıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Duygu yine çarpıtılmış oluyor. Aslında bedenimin mesela arzuyu saf bir halde deneyimlemesine izin vermiyorum. Aynı şekilde bedenimin kıskançlığı saf bir şekilde deneyimlemesine izin vermiyorum. Bastırma bir duyguyu yaşadığımızda bu duyguyu yaşamamamız gerektiğine dair bu içsel refleksten kaynaklanıyor. Ya bunu bu şekilde yaşamam. Bunu hepimiz hissediyoruzdur ama bu üçü, yani haklı çıkarmaya çalışma duyguyu, gerekçelendirme, duyguyu üzerine eylem içerisine girmeyen duyguya bir tepki verme ve duyguyu bastırmaya çalışma. Bu üçünü bedenimizde hissedebiliyor muyuz? Konuşabiliriz yani yavaş yavaş, bu bir atölye. Bedenimizde bu üç hareketi hissedebiliyor muyuz? Gerekçelendirme, Tepki verme ve bastırma. Burada sorusu olan varsa sorabilir. Yoksa devam edeceğim. Şimdi <clears throat> temel olarak birçok mistik gelenekte şunu görebilirsiniz. Mesela Taoculukta 5 ejderha üzerinden veya 5 hayvan pratiği vardır. Budizm'de mesela 5 temel duygu vardır. 5 yönle ifade edilir. O Vajra, Tibet Budizm'inde özellikle o yıldırım zili vardır ya, onun tepesinde beşli bir böyle çiçek gibi bir şey vardır. 5 temel duyguyu ifade eder. Gene yogik geleneklerde element çalışmaları var, değil mi? İçsel semyada element çalışmaları yine 5 temel duyguya hitap eder. Bunun amacı ne arkadaşlar? Çünkü demin de fark ettiğimiz üzere bir duygunun içerisine girdiğimizde, bir hissiyatın içerisine girdiğimizde zihin buna tepki verip kesmeye başlıyor, değil mi? Buna gene Tibet Budizm'inde Namtok deniyor, zihnin devamlılığı. Zihnin devamlılığı aslında illüzyonun nedeni. Yani İngilizcesi consciousness olan bilinç devamlılığı, şuur devamlılığı dediğimiz şey aslında bizi rüyanın narratifine, yani illüzyonun narratifine, anlatımının içine hapseden temel mekanizma. Bu temel olarak ne? İki farklı düşünceyi ve olayı birbirine bağlamamıza neden olan şey. Ve o yüzden biz bir duygu hissettiğimizde bu duyguyu başka bir duygu, başka bir deneyim veya başka bir olguyla bağlayıp oraya yamultmaya, bükmeye, nasıl diyeyim, uzatmaya başladığında zihin aslında o duyguyu çoktan çarpıtmış oluyor. Dolayısıyla bizim bu çalışmada öğreneceğimiz şey düşünce akışıyla duyguyu birbirinden ayırmak temel olarak. Ya bu kadar basit aslında. Bir teknik öğreneceğiz daha sonra ve bu teknikle düşünce akışıyla duygu birbirinden ayıracağız. Öyle olunca duygu tamamen bedende ve saf deneyim halinde kalmaya başlayacak. Yani düşüncenin duyguya müdahalesini kırmış olacağız diyebilirim. Ve şu çok önemli. Bu duyguların tamamının temeli aslında insan bedeninin çok önemli bazı halleri ve biz bu duyguları söndürmeye çalışmıyoruz. Buna şöyle bir örnek vereyim. Mesela Taocu 5 bu ejderha hikayesinde Shen Wu Dadi işte ölümsüz oluyor. Ölümsüz olmak için 5 ejderhayı önce keşfediyor. 5 ejderhayı ondan sonra eğitiyor, evcilleştiriyor. Evcilleştirdikten sonra şu ifade çok önemli. Ya 5 ejderhayı öldürmüyor. 5 evcilleştirilmiş 5 enerji ejderha onu cennete taşıyor. Yani ölümsüz yapıyor. Şimdi dolayısıyla hani bunu ustalarım mesela ben eskiden söndürmem gerektiğini zannederek çalışıyordum. Ve ustalarım bu konuda beni uyardı. Mesela bütüne hizmet, yani bütünsel bir hizmete yönelik o bütüne dair bir şefkat hissi eğer çok yoğun, sanki bir kedicik görüp de o kediciyi böyle kucağımıza alıp da saf bir şefkat kadar yoğun ve renkli olmadığında uzun vadede bizi motive edemeyeceği ve yolda devam edemeyeceğimizi söylediler ve duyguları saf halleriyle kullanmam ve yaşamam gerektiğini aslında bir zorunluluk olduğundan bahsettiler. Şimdi kabaca bunun pratiğine oturacağız. İlk başta yapacağımız pratik, aslında pratiğin üç ekseni var. Birincisi Beden hissinde kalabilmek bir süre. Çünkü bedende tetikleyeceğiz duyguları. İkincisi zihni kesmeyi öğreneceğiz. Üçüncü aşamada da duyguyu tetikleyip duygu bedene akarken zihin akışını devamlı kesmeyi öğreneceğiz. Meditasyonda zaten üç ekseni öğreniyoruz. Bir, bedende kalma. İki, nefesle bedeni gevşetme. Çünkü beden gevşedikçe doğal olarak zihin bedene dönüyor. Üç, konsantrasyon. Şamata dediğimiz. Sakin konsantrasyon diyeyim. Daha doğru bir çeviriyle. Sakin olarak duyguda kalabilme. O yüzden hani üç eksen diyoruz. Meditasyon, konsantrasyonu öğrenme, içgörü uygulama, erdem hayata geçirme. Eyleme geçirebilme. Bunu ekseninde çalışıyoruz. Ama ilk ikisi başta şey yaparım. Yani meditasyon derslerine aynı anda katılıp hem de duygunun mandala kısmına katılırsanız yani böyle döne döne gideceğiz. Yani çünkü İsmet Hoca mesela şeyle alakalı Taocu versiyonu duygu mandalasında şunu söylemişti. Bir yani ejderhayı yakalamaya çalıştığınızda onun kuyruğunu çektikçe altından başka bir ejderha çıkıyor diyor. Yani duygular hep birbirine böyle çok karmaşık bir şekilde etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla duygu mandalası önemli oluyor. Neden? Onların o birbirine dönüşümünü tanıyıp hani kuyruklarını birbirinden ayırıp düğümü ayrı noktalarda onların tek biri her biri üzerine ayrı ayrı uzmanlaşıyoruz mandalaya bölüp zamana. İşte bu tip teknikleri öğreneceğiz Ocak ayındaki çalışmada. Ama o zamana kadar da özellikle benim tavsiyem gece yatmadan ve sabah kalktıktan sonra bunu çalışmak, duyguyu. Yani hangi duygunun etkisi altındayım keşfedip bir süre o duygunun içinde kalmak sabah.